Bazen hayat seni alır, öyle bir yere getirir ki yorulursun, yorgun düşersin, beynin çatlayacak duruma gelirsin. Tam işte o anda aklına kimsenin olmadığı, sessizliğin, yokluğun olduğu bir yere gidersin. O öyle bir yerdir ki seni seninle sadece baş başa bırakır ve sen o anda Kemancı Ali gibi zikretmeye başlarsın. Allah, Allah, Allah dersin. Şöyle bir ağacın dibinde oturur, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi düşünür, huzur dünyasına dalar ve daldığın o huzur dünyasında da kendinin yok olduğunu, dünyanın boş olduğunu, yapılan bütün meşakkatlerin, hatta hatta öyle bir öyle bir dünyanın koşuşturmacası seni alır götürür ve sen dersin ki işte bunların hepsi boştur ve dünyadaki her şeyin sadece ve sadece seni Allah'ı zikretmekten alıkoyduğunu. Hani der ya ayeti kerimede, biz dünyayı size eğlenceli kıldık. Hem de öyle bir eğlenceli kıldık ki siz, sizi dünyanın bu eğlencesi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın der. İşte bu ayeti düşünür, bu ayetin içeriliğine girebilmek için önce mekan, mekanı tahsis eder. İşte böyle bir cenneti aladan zerre-i miskal gibi cenneti anımsatan böyle kimsenin olmadığı bir yere geçer ve Allah'ı zikreder, zikreder, zikreder durur ve aklına bir dost gelir. O dostun senin ahiret arkadaşındır. Ahirette onunla beraber olmak istediğin bir arkadaşındır. Ve ona şöyle bir sesleniş yaparsın. Dersin ki İnşallah Rabbil Alemin Celle Celaluhu Celle Şanu bizi alır. İnşallah ahirette birlikte cemali ile şereflendirir duasını eder ve bu şekliyle böyle bir dua ile kapanış yapmak ister.